Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz. Şöyle şeyler yaptım. Kitap ayraçları, sayfa tutmaçları falan. Bakın 3 tane tül yaptım. İlk yaptığım tüle bir bakalım. Türk bayraklı. Açınca şöyle bir şey oluyor. Böldüm böyle. Şimdi şöyle bir kağıt, düzü bir kağıt. Bunu böyle şey yaptık, büktük. Üstüne de desen çizdik. Aynı onun gibi şekerli var bir tane. Böyle bir şey. Şekerli bir tane daha. Bakın. Şekerliler zor boyanıyor. Özellikle en zor boyanan su yeni çıkardım. Bunu az önce boyadım. Şimdi birkaç dakika sonra video çektim işte şu an yani. Şimdi çektim derken şu an çekiyorum işte. Şimdi bu zor boyadım. Açıklamalara ve detaylı şekilde yazacağım hepsini. Şeylerini de gösterelim sayılarını. 2 dakika bekleyin. Şimdi sahnemizi hazırladığımıza göre bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 daha yok. 5 tane Türk bayraklı var. Şimdi şunda şekerlileri getireceğim şimdi. Ne zaman yaptığıma göre getiriyorum. Şimdi şekerler geliyor. Gelin bakın şekerler işte burada. Yine aynı modelden yapılmış, bükülmüş şekerler var. Şimdi burada 2 tane şekerli ayracımız var. Ve şimdi kuşlar, serçeler uçuşa başlayacak. İşte uçuşa başladılar bile. Gördünüz mü? İşte bir dalda sabah ya da ikindiye doğru 2 tane kuş birbirlerini seviyorlar. Şimdi bu dalda çok mutlular. Ağacın en üstündeki dalda yuvaları var, böyle düşündüm. Soldaki tülde şey yapacağım. Neydi ya? Ahşap evler olacak. Ahşap evlerini yapacağım. Sonra ne yapacaktım? Kitap yapacağım.
Sonra küçük şehir kütüphanesi yapacağım. Sonra şehir görüntüsü yapacağım. Yani bayağı bir şey yapacağım. O da daha çok. Yani zor boyanan şeyler oluyor yavaş yavaş. Türk bayrağı kolaydı yani. Kolaydı Türk bayrağı ama sonra setel çıktı. Setel zorlaştı. Sonra serçeler, kuşlar çıktı. Bunlar zorlaştı. Yani hepsi zorlaştı ya. Ve hepsini keçeli kalemle yaptım. Güzel bir satış yaparım yani. Satacağım ben bunları. Tamam. Satıyorum yani. Satarım. Siz de eğer deliyseniz alırsınız yani. Vermezseniz almazsınız. Karar sizde. Yani ben ne yapayım sizin kararınızı? Yani şimdi ben size karışamam değil mi? Yani siz başka kişilersiniz. Sizin kararınız olabilir. Neyse bu konuyu artık kapatalım. Şey düzenlemesine gelelim. <laughs> Şey düzenlemesi çok doğru oldu. Zaman. Zamanına göre sıralayacağım şimdi. 2 dakika bekleyin. İşte kuşlar, serçeler, şekerler ve Türk bayrakları karşınızda. Şimdi Türk bayrağı ilk yaptım. Şimdi bu şekerli de bugün yaptım. Dün Türk bayraklarını yaptım. Bugün 10 şekerliden sonra bu kuşlar yaptım. Sonra ahşap evler, sonra başka başka. Hepsi gelecek. Neyse videoyu artık bitirelim.